Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox Doors oynuyoruz. Çoktandır video atmıyorum arkadaşlar. Nedeni söyleyeyim. Çünkü atamıyorum. İşte atamıyordum. Bugün dedim böyle. Niye Roblox oynamıyoruz? Doors oynamıyoruz? Neyse. Çok uzatmadan videomuza geçelim. Şuradan başlıyoruz. Ölürsek Robux falan vermiyorum bu arada arkadaşlar. Robux ağaçta yetişmiyor. Ha? İlk defa telefondan oynuyorum bu arada bu oyunu, haberiniz olsun. Eğilme şu. Alma sanırım bu. Heh. Hop.
Çorabımı alacağım buradan.
Böyle alıyoruz.
Aç lan benim yolu. Aç lan benim yolu.
Arkadaşlar gidiyoruz. Hop.
Patlamadı.
Ya ne yapıyorsunuz? Sıfır. Arkadaşlar az önce bir şeyler oldu. Neyse devam. Ben bu videoyu bitireceğim burada. Videoyu bitireceğim. Telefondan oynamak da ne de zormuş ya. Arkadaşlar bilgisayardan video çekmeye başlayacağım ben. Yakında. Aa, çakmam var. Sana bir çakmak lazım. Ha ha. Lütfen abonelikten çıkmayın. Aa, paralar. Speedrun yapar mıyız lan biz bu oyunda?
Ne dedin?
Speedrun yapar mıyız acaba ya? Arkadaşlar elli abone olayım bak.
beş yüz bin.
Oha. elli, elli abone olayım. Dünya onuncusu olmadan bırakmam.
Birincisi.
Tabi söz de veremem. Çünkü biliyor musun? Aha.
Bu abla niye ölüyor?
Kurtulduk. Koş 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 koş. Arkadaşlar ben bu oyunu üç dört kez bitirdim yalnız, haberiniz olsun. Aha. Zaten oynayışımdan belli oluyor. Beni en zorlayacak yer şey ya da spoiler vermeyeyim ya. Videoyu kessem mi? Aga videoyu da keseceğim de ama bir şey olduğu zaman belki aç. Bunun gibi mesela. Korktum biraz. Ha?
Ama değil.
Rush geldi. Oha, camları kırmış. Cam ne ya? Lamba işte. Açın kapıyı. yirmi üçüncüdeyiz. Gameplay yapıyoruz. En sevdiğim. Al al al. Al al al. Aha, en sevdiğim. Koş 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 koş.
Bir dakika, bomba nokta mı? Bir dakika, niye oto ateş ki? Manuel yapalım.
E aç. Ha.
Tabancayla öldürdüm adamı ya. Adamı tabancayla öldürdüm bir.
<laughs>
Ben bölümü galiba biliyorum.
Bu
Bomba koyma değil mi? İte sen. Tam ite.
biraz zor olacak.
Almadım.
Her zaman en son girdiğim yerde çıkıyor anahtar.
Eyvah. Öleceğim galiba. Ölmedim.
Al işte buradaymış. İnşallah donmuyordur video.
Sana basacağım.
Çünkü oyun donuyor biraz da. Geliyor.
Ez. Çerez. Mayonez. Tez. <laughs> Ara. Oyunu hemen bitirmem lazım. Işık hızında. Yüzde yüz burada. Ah, doğru bildim. Alıştım bu arada. Bari elliye gelelim bari. Josh. Oo. Arkadaşlar. Video beğenmeyi unutmayın. Video beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Selamünaleyküm reklam adam. Ya da nesin lan sen? Arkadaşlar bunun ne olduğunu yazana kalp atıyorum. Kim? Aa!
Efe bir seni.
Neyse arkadaşlar. Ben kapatıyorum. Hadi bay bay.